Evet sevgili YouTube. Forza Horizon 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız önceki bölümde yine kayıp bir arabayı bulmuştuk. Tam olarak şuradaydı. Ve rastgele bulduk işte ondan. Şimdi şuradakine gideceğim ama buradaki çok uzak. O yüzden önce şunu yapmak istiyorum. Sonra bu Lambo kısıtlaması olanı, herhalde bu S1 9 diyor ya mesela. Bunu biz Lambo'yu 900'e çıkarırız mesela. 900'de girebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi zaten bunu yaptıktan sonra buraya geri döneceğiz. Bak sonra bu var. Buradan bunu yapacağız. Buradan da bunu yapacağız. Haberiniz olsun. Hatta Lambo'yu da direkt yapabilirim. Neyse Lambo'yu sonraki bölümde bakalım ama. Rally yarışı. Başla abi. Tekli. Heh. Şimdi bizim hangi arabamız iyi? Oo bir dakika. Şu bu iyi. Çünkü ben bunu upgrade etmiştim, o yüzden geliştirdim. O zaman bununla yarışalım. Nissan mı bu? Evet Nissan. Araba gözükmüyor. O kadar büyük ki yani. Evet Nissan. Hali hatırı soran araba. Nissan. Tersten oku nasıl? Oğlum ne oluyor? Önümü göremiyorum lan. Bu nasıl büyük bir araba? Evet bak FPS çok iyi olduğu için şu an hiçbir şekilde kasma yaşamıyoruz. Çok iyi ya. Ha, yel değirmeninden geçeceğiz, anladım. Güzel. Oy. Yarış güzelmiş bu arada. Beğendim. Yeee, 20'ye gidiyorum. Neyse yine birinci, sıkıntı yok. Checkpoint kaçırdım. Bir dakika arkadaşlar. Şu an bu acil durum kaçtı. Sivrisinek vardı.
Allah, orada mıymış o checkpoint? Abi ben bilsem orada dönmem ki öyle. Ha, buradan dönerim yani bilsem. Aha. Benim ben sinek gibi elimden kaçtı ya. Ulan yakalamıştım var ya. Neyse yarış bitti zaten. Kolaydı oğlum, hiç zorlanmadım. Tamam şimdi şu yarışı yapalım. Değil mi? Aynen bu yarışı yapacaktık. Bakayım yine de. Yanlış olmasın. Ha dur, şuradaki vardı. Aynen buydu. Ya bir dakika arkadaşlar.
Turn around when it is safe to do so.
Aa, ben bunu kırmamış mıyım? Burnumuzun dibindeymiş.
100 meters.
Hü.
Turn left.
Herif traktörle yanlıyor ya, inanılmaz.
You have arrived at your destination.
Değiştir abi aracı. Yine geçelim şeye. Evet. Subaru. Hadi be kardeşim be. Yürü be. Ağaç olduk yemin ediyorum. Yürümeyeceksen de yol ver lan. Bak izin vermiyor. Senin ben. Ha ne oldu? Geçtim. Ne oldu? Perfect geçtim hem de var ya. Mükemmel geçtim ya. Aynayı verdik mi orada? Vermişiz. Geçmiş olsun. Ay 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 ay. Ohohoho. Aman ya Rabbi ya. Bu çocuk sürüyor ya. Bu çocuk var ya. Bu çocuk. Çocuk deli ya. O nasıl bir dönüş ya. Aman tanrım. Tamam. Orada biraz hızlı girdik orada. Yani çünkü uçuyordum. Ha iyi orada eve çarpmam iyi oldu. Güzel devam.
Bitti yarış. Güzel. Abi bu arabayı çok seviyorum ya. Bu araba yani fişek fişek var ya, hem hızlı, kontrolü süper bir araba. Tam rally arabası. Aa, süper şans şarkı. Hadi lan. İyi, okey. 75 kötü değil.
Hey, don't feel too bad for the drivers who got knocked out last round.
Aha.
When you see this next round of events, you might think they're the lucky ones. Round 6 is a go.
Şunu yapacağız değil mi? Evet. Nereye gidiyor ya bu yarış? Bir dakika dur. Ha, turmuş. Tamam, bunu yapalım. Hoca nasıl girdin hoca? Hoca öyle bir yüksekten girdi ki ezana. Ya sesinde bu kadar yüksek tonda şeyde makamda okumuyor yalnız, onu söyleyeyim yani. Neyse. <laughs>
In 400 meters, turn left.
Neyse, şu yarışı yapalım biz.
Recalculating route. You have arrived at your destination.
Güzel. Bunu yapalım. Sonra gösteri yarışını yapalım. Ha tamam, yine bunu da yapalım o zaman. Yine bu yarış. Tamam, buna döneriz ki. Bu da hızlı bayağı. Devam. Aç yolu, aç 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 aç. Ne yapıyor bu arkamdaki ya? Yapıştı benim kuyruğuma. Oy vallahi bu ya abi ben rally'yi halletmişim ya. Bu ralliler tırt yani. Allah, bu ralliler bitmiş ya. Bu ne lan? Terk edilmiş arabanın şeyini bir anda sığınağa gösterdi. Neyse, dert değil. Dur! Ah! Tam o aradan geçti ya. Tam oraya şey yaptı ya, o yüzden. Dön baba dönelim. Hey Allah.
Ben ilk defa bu arada bu kadar yüksek bir yatsı ezan okundu. Yani yüksek tondan. Hoca bağırarak okuyor bildiğin. Normal değil bu. Oğlum ne oldu? Biri falan mı? Çok önemli biri falan mı öldü? Tövbe estağfurullah. Bu sefer iyi dönemedim. Kabul. Geçenki kadar iyi dönemedim ama olsun, yine de dönüyoruz. Tamam, sen buradan geçelim. Nerede abi diğerleri? Hani? Tur bindireceğim utanmasam. Çaycı Hüseyin ölmüş. Oğlum bak öyle diyorsunuz vallahi adam bir gün ölecek, en sonunda göreceksiniz yani. Yapmayın şunu harbiden. Benim en sevmediğim şaka türü yani. Yok şu ölmüş, yok bu ölmüş. Adama da yazık var ya harbi yani. Sürekli bir haber. Aga be. Vay delikanlı gönlüm vay. Tamam neyse, ezan okunuyor söyleyeyim. Bu yarışta böyle o vallahi neredeyse tur bindireceğiz ha. <laughs> Ölürsem benim hesabımdan açıklanacak. Yuh. O kadar yani. Oğlum çok dediğim gibi çok kötü bir şey yani bu. Neyse bir yarış daha yapıyorduk. Ne vardı? Gösteri yarışım vardı. Evet, gösteri yarışı vardı bir de. Şınav ifadesi açılmış. Ne yapayım? <laughs> Bence komik lan.
See, drivers in that last round were doing a little too much sightseeing and not enough racing.
Of. Tamam. Normal yarışları bitirdik.
Try not to do the same today, okay?
Şimdi rally yarışları kaldı arkadaşlar geriye.
And you're through to round 4. Enjoy.
Haberiniz olsun. Dur bekle. Şimdi ama şunu yapacağız. Bundan sonra bölüm bitireceğiz. Ha. Hangi tuşa?
I'm telling you, you better come on down and get your Jag or I'm taking it.
Jagger. Ha, Jag aynen.
Turn right.
Bu tuşa basınca ne oluyor? Hangi tuş anlamadım ki.
Hey, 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 Horizon, how are we? It's Amy Simpson here with a message for all of you through to the next round of the Horizon Cross Racing Series. Alex says, congratulations, you've made the cut for round 4. So well done to all you successful drivers out there.
Delta kanat. Delta Force büyük ihtimalle.
This song is for you right here on Horizon Pulse.
Üf, arabanın hası geldi. Arabanın hası. Aston Martin. Aston fucking Martin. Aston Martin. Uçağa karşı. Biraz fazla iddialı değil miyiz ya? Bu Aston Martin o kadar hızlı bir araba değil yalnız, onu söyleyeyim.
Hey, Speedy. You've got a lot of fans coming to watch you race this jet. Go on, give them a show.
Tamam. Yanlış araba verdiler ki bana. Aston Martin o kadar hızlı değil ki. Yani hızlı ama bayağı ama yani ne bileyim bence bir jeti yenebilecek kadar değil. Oğlum dünyanın en hızlı arabası McLaren Speedtail yaptılar. Speedtail'ın ağzına eline verdi yani F-16. Bu arada ama dönüşleri çok iyi arabanın. Derken evet vurduk. Ama vurmak benim hatam. Yol tutuşu arabanın gayet iyi. Kardeşim ne oluyor? Ne yapıyorsun? Sakin ol. Bas oğlum bas bas. Uçak gelecek şimdi. Ha geliyor. Ha geliyor vallahi geldi. Geç bile kaldık. Öyle dönülmez oradan. Oradan öyle dönülmez artık kardeş. Uçak verdi ki bitti yani şu an. Uçak aldı bildiğin. Lan ne yapıyorsun deli? Üstümden falan uçup uçup duruyor.
Üf. İşiniz gücünüz göster işte. Adam akıllı yarışın işte. Abi niye toprağa girdi ki orada araba? Ve çok fazla yavaşladık, öyle bir durum var. Tamam, o spoiler her türlü vereceğiz, belli oldu. Aha geliyor. Ben bitireceğim lan. Ben geçtim. Ha, ne haber? Oyunun zaten müziği var ki.
I had no idea you could even compete, let alone pull off a win like that.
Şşş. Her türlü. Tüm gösteri... Aa, bütün hepsi bitti mi? Tüh ya. Hadi ya. Tamam, tüm gösteri yarışlarını yapmışız o zaman. Güzel bir bölüm sonu oldu bence. Bütün gösteri yarışlarını bitirdik böylece. O zaman sevgili YouTube, sonraki bölümde bakayım tekrardan şöyle haritaya. Ims ıms ıms. Şimdi bu var. Bu var. Yukarı doğru gidiyor. Bunlar var. Yani bir sürü rally yarışımız daha duruyor. Bunları yapacağız. Ki bunlar da bittikten sonra zaten Forza'da yarış kalmıyor. Onu da size söyleyeyim yani. Şu sınırlı süreli etkinliklere falan bakarız ama onun dışında bitti. Oyun bitti yani. Yarışlar komple bitmiş olacak. Şurada falan baksana, bu üçünü falan yapacağız. Aynen. Tamam. Yarın verirsiniz o zaman sesli onayı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Bay bay.